Saygıdeğer konuklar, bu hafta sonu tatilinizi ayırıp bugünkü 19. yüzyılda Antalya'da Tugayoğulları Hanedanı adlı söyleşimize katıldığınız için öncelikle teşekkür eder, saygılar sunarım. Tugayoğulları bir ayan ailesi, bizim Osmanlı döneminde ayan dediğimiz ailelerden birisi. Tugayoğullarına geçmeden önce yani ayanların güç kazanmasına zemin hazırlayan faktörler nelerdi? Bir onlardan bahsedelim. Yani bir ayan ne demektir? 15. ve 16. yüzyılda baktığımız zaman ayan, ekabir, eşref yani önde gelen kişilerdir bunlar. Teşekkür ederim. Aslında halk ile devlet arasındaki iletişimi sağlayan kişilerdir. Ancak Osmanlı Devleti'nin güçlü olduğu dönemlerde iyi yönetici, doğru strateji devleti zirveye taşırken ve 16. yüzyılda klasik dönem dediğimiz bir sisteme ulaşılmasına rağmen 16. yüzyılın sonlarından itibaren işin tersine dönmeye başladığını görmek mümkündür. Ve özellikle 17. yüzyılda sürekli savaş alanlarında koşturma, cepheden cepheye koşturma ve özellikle 1683 Viyana bozgunundan sonraki süreçte yaşanan cephe gerisindeki, daha doğrusu Anadolu'daki uzunca bir savaş sürecinde eşkıyalık olayları ve devletin asker toplama konusundaki ayanlara muhtaç kalması ve sürekli savaş alanlarındaki harcanan paralar ve bunun geri dönüşümsüz olması, özellikle yeni kaynakları, sıcak para ihtiyacını ortaya çıkardığı için vergi kaynakları, özellikle mukata dediğimiz bizim topraklar veya mukata olarak dediğimiz diğer kaynaklar, örneğin yörükler de mukata dahilinde idare edilmişlerdir. Bunlar açık arttırma yoluyla bizim iltizam dediğimiz sistem içerisinde kişilere satılmışlardır. Bu iltizam alan kişiler öncelikle merkezde, yani emekli olmuş beylerbeyi, sancakbeyi, ilmiye sınıfına mensup olan kişilerdir veya işte Yeniçeri Ocağı'ndan Yeniçeri Ağası vesaire. Bunlar iltizam aldıktan sonra taşrada aldıkları iltizamları bölerek, parçalayarak bizim taşrada o biraz önce söylemiş olduğumuz ayan ve eşraf denen takım arasında paylaştırdılar. Ve bunların ekonomik anlamda ön plana geçmeleri böylece başlamış oldu. Aynı zamanda savaş alanlarında devlet muhtaç olduğu askeri toplamak için nereye başvurdu? Ayanlara başvurdu. Yine savaşlar devam ederken cephe gerisinde diyelim veya Anadolu'da veya Rumeli'de özellikle eşkıyalık olaylarına karşı yine ayanlara muhtaç kaldı.
Bir de 17. Yüzyılın sonlarında 1695'ten itibaren bu malikane sistemi denen bir sistem benimsenmiştir. İltizam sistemi içerisinde düşünebileceğimiz bu şu demektir. Yani iltizam alınan bir yerin kaydı hayat şartıyla iltizam alan kişinin üzerinde bırakılması demektir. Vergi kaynakları. Adam alacak iltizamı, vergi kaynağını satın alacak, düzenli olarak her yıl hazineye yatıracak ve ölene kadar onun üzerinde kalacak. Bu işte bu çiftlik ağlarını veya bu ayanları ortaya çıkışını sağlayan önemli faktörlerden birisidir. 19. yüzyılda voyvodalık, yine vergi toplayan voyvodalar veya 18. yüzyılda mütesellimlik, muhassıllık gibi önemli makamları ele geçirmişlerdir bunlar. Özellikle mütesellimlik yapan ayanlar vardır ki hem asker toplama hem de mütesellimlik boyutuyla her ikisini birleştirdiğimiz zaman tamam taşradaki vergiyi toplayacaklar, merkeze aktaracaklardır ama çoğu zaman bunu ve merkeze ödemedikleri gibi zimmetlerine geçirmişler ve zenginleşmişlerdir. Bu çerçevede Anadolu'da ve Rumeli'de baktığımız zaman çok sayıda ayan görmek mümkündür. Bizim ayan kökenli, işte ayanı belde, ayanı vilayet, ayanı memleket dediğimiz kişilerdir bunlar. Kimlerdir? Büyüklerden bahsedecek olursak, Rumeli'de işte Vidin'de Pavzantoğlu, Rusçuk'ta Tirsinikli, Tirsiniklioğulları ve Alemdar Mustafa Paşa, Serez'de Serezli İsmail Ağa, Anadolu'da baktığımız zaman Samsun'da Canikli Ali Paşa, Caniklioğulları, Rize'de Tuzcuoğulları, yine Trabzon'da Şatıroğlu Mehmet ve aynı zamanda Tuzcuoğulları, Ankara'da Müderriszadeler, Kayseri'de Zennecizadeler, Adana'da Payaslı Küçük Alioğulları, Manisa'da Kara Osmanzadeler. Hamit Sancağı'nda ortaya çıkıp özellikle 1750'lerden 1760'lardan sonra 1800'lere kadar Akdeniz yöresinin komple genelinde etkili olan Yılanlıoğulları ve yöremizdeki Tekelioğulları. Aynı zamanda biz burada Tekelioğulları dışında kimi sayabiliriz? Aslında Kadı Abdurrahman Paşa da İbradı ayanıdır. Ve bunun yanında bir de şöyle bir şey var. Yani büyük ayanlar nüfuzlarını sürdürebilmek için küçük ayanları kendi etki alanlarına çekiyorlar. Bu küçük ayanlar ise varlıklarını devam ettirebilmek için aslında bu büyük ayanların etrafında dönüp duruyorlar. İşte konumuz olan Tugayoğullar'da Tekelioğulları'nın etrafında dönüp duran, bu yörede etkili olmuş. Kadı Abdurrahman Paşa ile Tekelioğulları ortadan kaldırılmasına rağmen onların başına gelenleri çok iyi yakından gördükleri için onlar kadar ön plana geçememiş ama varlıklarını veya yöredeki etkilerini 1920'lere kadar sürdürmüş olan ailelerden birisidir. Bu aileden ilk karşımıza çıkan kişi 1801 yılında ayanlık makamını ele geçirmiş olan ya da Dergah-ı Ali Kapıcıbaşılığında üzerine alan Tugayoğlu Emin'dir. Ailenin kökenine bakacak olursak aile aslında yöredeki konar göçer yani yörük ailesidir bir.
Bunların ayanlık makamını ele geçirişleri 19. yüzyılın başlarıdır. Bahsettiğim gibi Tugayoğlu Emin'de. Tugayoğlu Emin ilk defa Kadı Abdurrahman Paşa'nın Bozkır Maden Emini olan amcasının öldürülmesinden sonra bu eşkıyalar üzerine Kadı Abdurrahman Paşa ile görevlendirilmiş olan askerler içerisinde veya Kadı Abdurrahman Paşa'nın emrindekiler içerisinde yer alır. Ancak birkaç yıl sonra 1803 tarihinde Tugayoğlu Emin vefat etmiştir. Tugayoğlu Emin'in vefat etmesi üzerine Emin'in mal varlığı konusunda merkezden emir çıkarılmış. Hatta bu iş için bir mübaşir görevlendirilmiş. Mübaşir gerekli araştırmayı yaptıktan sonra bu arada yöreden de payitahttan İstanbul'a bir takım şikayetler ulaşmıştır. Yani bunun mal varlığı 100.000 kuruşun üzerinde diye. Bunun üzerine yeniden bu iş için, mal varlığı zaptı için hem Tugayoğlu hem Kadı Abdurrahman Paşa hem de yeni bir mübaşir tayin edilmiştir. Ancak ne hikmetse tam da Kadı Abdurrahman Paşa bu mal varlığını zapt etmekle görevlendirildiği sırada Tugayoğlu Emin'in Manavgat'taki konağı yanmıştır. Bu konak yakma aslında Tekelioğulları'nın bir geleneğidir. Neden? Çünkü konağı yakıp, yani mal zaptından önce konağı yakıp işte mal varlığı yandı diye kalan varislerin malları teslim etmemek üzere izlemiş olduğu yöntemden başka bir şey değildir. Ve hatta burada Kadı Abdurrahman Paşa mal varlığı zaptı konusunda endişe de taşımaktadır. Yani bakıyor ki 100.000 kuruşluk bir mal varlığı yok. Diyor merkeze yazdığı yazıda. Burada 100.000 kuruşluk bir mal varlığı yok. Dolayısıyla bu konar göçer makulesinden olduğu için, yani konar göçer olduğu için kapıcıbaşı veya ayan olmasına rağmen üzerinde bulabildiğimiz teke abasından sadece bir giysi. Ve aynı zamanda bir kısım hayvan ve arazi. Peki gerisi nereye gitti? Konak yandığı zaman yandı. Yani yandı veya yanmadı, onu bilmiyoruz artık. Ama genel kanı daha önce Tekelioğulları da yaptığı için böyle bir şeyi budur. Diğer taraftan Kadı Abdurrahman Paşa merkeze yazmış olduğu yeni yazıda diyor ki konak yanmadan önce bu malın olabileceği, ancak konak yandıktan sonra bu hayvanların, arazinin vesairenin toplamı olsa olsa 25.000 kuruş eder. Yeniden merkezden emir çıkarılıyor. Bu 25.000 kuruşluk mal varlığı 30.000 kuruş üzerinden tahsil edilsin. Eğer Tugayoğlu Emin'in varislerinden bu 30.000 kuruşu veren olursa onun üzerinde bırakılsın diye.
Bu süreçten sonra yani bu mal varlığının tahsil edilip edilmediği konusunda herhangi bir bilgi veya belge yok. Emin'den sonra aynı aileden belgenin diliyle muhtarı kaza olabilecek makuleden değil ise de Tugayoğlu İbrahim Manavgat'ta ayanlığı ele geçirmiştir. Hemen Emin'in arkasından. Tugayoğlu İbrahim başa geçtikten sonra onun hakkındaki ilk şikayet yörede halka yapmış olduğu baskı ve zulümdür. Tugayoğlu İbrahim'in dolaylı olarak biz Kadı Abdurrahman Paşa Tekeloğlu ile Kadı Abdurrahman Paşa arasında yaşanan çatışmada dolaylı da olsa bu işe müdahil olduğunu görüyoruz. Bu konuda Kadı Abdurrahman Paşa konusunda da, yani Kadı Abdurrahman Paşa hakkında da kısaca bilgi vermek gerekirse, biliyorsunuz Kadı Abdurrahman Paşa İbradılı olup yörede kadılıktan ayanlığa kadar, yani Kayseri'ye, Konya'ya kadar çeşitli hizmetlerde bulunmuş. Oğlu Abdullah Paşa Alanya Sancak Beyliği yapmış. Beyşehir Mutasarrıflığı yapmış. Diğer oğlu Müderris Mehmet Bey. Yani okumuş ulemadan birisidir. Aynı zamanda Abdurrahman Paşa İbradı'da ayandır. Önde gelen bir kişidir. Ve dolayısıyla bu yörede Tekeloğlu İbrahim kendisine Tekeloğlu Mehmet kendisine alternatif olabilecek bir gücü istememektedir. Ve burada kendisine alternatif olabilecek bir güç Kadı Abdurrahman Paşa'dır. Çünkü Kadı Abdurrahman Paşa 3. Selim döneminde yapılmış olan Nizam-ı Cedid yeniliklerine Anadolu'da en fazla destek veren adamdır. Çapanoğulları ile, yani Cabbarzadelerle birlikte. 3. Selim Kadı Abdurrahman Paşa'yı İstanbul'a davet etmiş. İstanbul'a toplamış olduğu 5-6 bin kişilik bir askerle gitmiş, hatta buradan Çatalca tarafındaki, Rumeli tarafındaki ayanların desteklemiş olduğu isyanları bastırmakla görevlendirilmiş, ancak ayanların tepkisi üzerine görevden alınmış, tekrar geriye dönmüştür. Bir süre sonra 3. Selim tahttan indirilince ve öldürülünce Alemdar Mustafa Paşa karşı bir harekatla 4. Mustafa'yı da tahttan indirip başa 2. Mahmut'u geçirmiştir. Bu 2. Mahmut'un hükümdarlığı dönemde Alemdar kendisini de sadarete getirtmiştir. Ve Alemdar Mustafa Paşa, biraz önce bahsettiğimiz Rusçuk ayanıdır aslında kendisi. Bayraktar Mustafa Paşa olarak da bildiğimiz kişidir. Alemdar Mustafa Paşa da yeniden Nizam-ı Cedid Teşkilatı'na yeni yapılanma içerisinde, yani bunu sürdürmek ister 3. Selim'in yeniliklerini, İstanbul'a davet eder. Yeniden topladığı askerle İstanbul'a gider. Hatta Anadolu Seraskerliği rütbesi verilir ve 1808 tarihli Sened-i İttifak toplantısına da katılarak Alemdar Mustafa Paşa'ya gerekli desteği sağlamıştır. Yani Sened-i İttifak şu demektir. Ayanların padişahın mutlak otoritesi karşısında ayanların kendilerini meşrulaştırmasıdır artık bu. Yani bu açıdan bakıldığı zaman böyle söylenebilir. Kadı Abdurrahman Paşa kısa bir süre sonra Alemdar'ın Yeniçeriler tarafından çıkan isyan üzerine öldürülmesiyle İstanbul'dan kaçıp tekrar Kocaeli yolundan, Anadolu'dan mutasarrıf olarak veya muhassıl olarak oğlunun görev yaptığı Beyşehir üzerinden memleketi İbradı'ya gelir. İbradı'da bu sırada özellikle Yeniçeriler 2. Mahmut üzerinde baskı yaparlar. Böyle güçlü bir adamın, yani Nizam-ı Cedid'e destek veren 2. Kadı Abdurrahman Paşa'nın ortadan kaldırılması için. Yani her ne kadar yani bizim tarihçilerimiz buna 2. Mahmut karşı koyamadı, destek verdi deseler de aslında 2. Mahmut'un ayanlara karşı izlemiş olduğu bir politika vardır. Bu da şudur. Ayanları birbirine kırdırma politikası. Yani güçlü olan ayanları birbirlerinin üzerine sevk ederek bunların zayıflamalarla veya birini ortadan kaldırıp diğeri zayıflayacaktır veya üzerlerine asker sevk edecektir veya ölmesini bekleyecektir. Ve özellikle Anadolu'da uygulanmış olan muhtarlık teşkilatındaki aslındaki perde arkasındaki yatan asıl faktörlerden birisi ayanların gücünü kırmaktır ama ne yazık ki evdeki hesap çarşıya uymamış, ayanlar bu makamı da ele geçirmişlerdir taşrada. Bu süreçten sonra özellikle 2. Mahmud'un çıkarmış olduğu fermana göre Kadı Abdurrahman Paşa Rumeli'de ve Anadolu nerede bulunursa yakalanırsa idam edilecektir. Ve derhal bu işe koşan topladığı yaklaşık 10.000 kişilik bir kuvvetle yöremizdeki yani Antalya ayanı Tekeloğlu Hacı Mehmet'tir. Önceden aralarında var olan bir kin vardır zaten. Çünkü yani bölgede alternatif iki güçtür. Aradaki kimdir? Tam orta noktadaki Tugayoğulları'dır. Şimdi Tekeloğlu bu emri alır almaz harekete geçer. Kadı Abdurrahman İbradı'yı kuşatır. Kadı Abdurrahman Paşa ise Zilan köyü dağlarına sığınır. Kadı Abdurrahman Paşa ile Kadı Abdurrahman Paşa, daha doğrusu Kadı Abdurrahman Paşa'nın oğlu Abdullah Paşa ile Tekeloğlu'nun arasının açılmasının bir sebebi vardır. O da şudur.